Çıldırmış.
Abi lahmacunları.
Evet Barbaros gelmesinin son gününde Nusret Usta şov yapıyor.
Ya sen çaycı diyorsun. Buraya hesap Emre Batuhan'a gidecek sen yerine. Sen olduğun yer Emre Batuhan olacak. Sen çaycı diye hesaplamışız.
Emre Bossan'ı söyleyeyim.
Gitmez. O reisi. Hazırlık reisi. Benim arasına girmez o.
Ben de girmem.
Ama sen çaycı olarak yani geçmen gereken o.
Alper Hoca'yı da çekin ya. Alper Hoca da coşturdu bak.
Anlaşabiliyorsan tamam. Anlaşabiliyorsan.
Normalde bana dediler ki buraya geçtiler sonra ben bana dediler aşağı iniyorlar.
Alper Hoca da coşturdu.
Buranın çaycısı diye hesaplamıştık. Unutmuşsun sen aşağıda çaycı olduğunu.
Oğlum video çekiyorsun.
Tamam. Unutmuşsun sen aşağıda çaycı olduğunu. Burada.
Bir arkadaşlar
Ben ne yapayım abi? İstediğini yap. Ne yapayım?
Müsaade sol, müsaade sol.
Oğlum Allah. Abi video çekiyor zaten.
Buyurun abi, buyurun abi.
Koyduğu yeri çekiyorum.
Üçse bunu da üç yapalım. 8 tane koyalım. Bunu da üç yapalım. Bir tanesine 8 tane koyalım abi de. 8 tane de var ya.
Dört oldu abi.
Ya da dörder tane koyun da.
Nusret Usta. Şimdi sen de Şafi Hoca bir poz verin bana. Vallahi bak. Sen de Şafi Hoca bir poz verin. Seyit abi az çekilir misin abi? Recep abi sen buraya gelsene tam ortaya. Gel ha orada bekle. Şafi Hoca.
Süleyman sen de geç yerine otur.
Hocam, Şafi abi.
Çekiyorum.
Şafi.
Hadi ya.
Şafi abi Sibi.
Bir daha bir daha.
Tamamdır abi.
Yemeğe bak.
Abiler.
Hadi.